Türkler tarihin en iyi, en elit askerleridir. Peki neden? Öncelikle Türk iyi ata biner ve Türk'ün bozkır atı Avrupa'daki atlar gibi diğer at cinslerinden farklı olarak arpaya ihtiyaç duymaz. Kış şartlarında bile toynağı ile toprağa kazıp ota ulaşmasını bilir. Bundan dolayı Türkler lojistik sıkıntısı yaşamaz. Avrupa şövalyesi atı hastalanınca kalır ve baytarlığı da yoktur. Türk atlısının baytarlığı vardır. Türk atlısının sefere gitmek için tonlarca erzağa ihtiyacı yoktur. Süt ürünleri ve pastırma gibi taşınması kolay, ancak besleyici ve protein bakımından güçlü gıda maddelerini kullanarak kolayca beslenir. Yiyecek stoku bitince Türkler için yerinde ikmal temel prensiptir. Türklerin eline kargı ve kılıç ver, yakın süvari olur. Bileşik yayını eline alınca menzilli süvari olur. Aynı askeri zırhlandır, ağır süvari olur. Attan indir, piyade olur. Ordunun kanatlarına koy, düşmanı dağıtır. Merkeze koy, düşmana direnir. General yap, yönetir. Hiçbir lojistik yardım yapmadan binlerce kilometre yol gidip fetihler yapabilir. Soğuk veya sıcak fark etmez, her yer ve alanda efektif savaşır. Onun içindir ki her Türk asker doğar.